Merhaba. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sosyal medya içerik üreten herkesin en azından bir kere başına gelmiş bir olay. Size bugün yediğim en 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 kötü yorumları göstereceğim. Yani en kötülerini. Hafiften başlayalım o zaman. Bu benim bir tane çektiğim akıma gelen Twitter yorumları. Bu video Twitter'a düşmüş ve Twitter'daki başlık da şu şekil. Yolda iki tane çingene görse yoğunu değiştirir başlığında benim videom. Ben bu yorumları ilk defa geçen sene Mart ayında falan olması. Galiba Aynen geçen sene Mart ayında okumuştum ve o dönem çok üzülmüştüm. Tam bundan aynen bir yıl bir ay önce falan civarında okumuştum. Ve o dönem bayağı üzülmüştüm. Şu an baktığımda sadece gülüyorum. Çünkü bir insan sebepsiz bir yere neden bu kadar ağır nefret edebilir bilmiyorum. Orada bu, bu kötü yorumların yükünü azaltmak için izninizle kulaklık takacağım. <laughs> Havaya yumruk atma videoma gelen yorumları okuyacağım. Turşu ne bu wetbat wet erkeğimi demiş. Sonra benim videomu yayınlayan kişi de tiktoka dalmış bu wetpet özentisi ergenler yazmış. Hayatım Oyu vetvet vet okumadım. Belli bunu hiç ıslak kurtuna dövüp çöpe at. <laughs> Eğer böyle bir çocukluk geçirdiysen gerçekten insanlardan bu kadar nefret etmen normal zaten. Ama gerçekten hiç böyle bir şey yaşamadım. Evet, doğru bir tahmin aslında. Tükürüğümde buharımız arganıymış. İnşallah. Muşlu arkadaşları görevlerinin başına davet ediyoruz. Özellikle Muşlu arkadaşları ve onların görevlerini anlamadım bu videoyla alakasını. Gerçek alaka bulamadım bu ikinci yorumda ama tükürüğümde buharımız zarganayı... bilmiyorum. <laughs> Altın çocuğu koymuş ve evet, dizleri titrer yazmış. bu çocuk senin karşına çıksa ve cüzdanını istese senin de dizlerin titrer. O değil olay mücadele hattı tek yumrukta Allah'ını kavuştururum yazmış. 6 like almış beğenenlerden biri de benim. Yani bu of. Ya ne diyeyim ki ben bu kıza hani. Ya bir şey diyesim bile gelmedi. Bu argenlerin bir kısmı kendini Netflix karakteri zannediyor. İzlemek çok eğlenceli yazmış Kadir. Kendimi Netflix karakteri zannetmiyorum. Eğlenmek için yaptığım bir akımda bu kadar abartılacak da bir şey yok. Hani hani o yüzden nereden çıkardın kendimi Netflix karakteri olduğunu. Ellerim bağlı bile dövebilirim bunu. <laughs> Dostum neyse günah girmeme saatime denk geldi. Şanslısın. Evet, bu abinin mizahını beğendim. Gerçekten evde kendi kendine kavga ettin mi videomu çektin. Bu abi çok utanıyorum bak. Bu haklı bir yorum. Gerçekten geçen seneki ben evde kendi kendine kavga ettiğimi video mu çektim ve bunu utanmadan yayınladım. İki fazla bir yeter. Yumruktan bahsediyor galiba. Kavgaya bulaşma zargana bal dudağından kıtlatmasınlar. Dudaklarımın bal olduğunu biliyordum. Teşekkür ederim iltifatın için. Yumruğa bak 10 yaşındaki kız çocuğu gibi. Gibi. Evet, benim atalarım çok güzel bu laf söylemiş Başkasının yumruğunu yemeyen kendisininkini ne zannederdi Balyoz mu Heh. işte öyle bir şey anladınız siz <laughs> millet yumruk atmasına laf atmak ki video of. Ya ben bunda ne açıklayayım ki tamam. Tamam özür dilerim özür dilerim havaya yumruk attığım için ha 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 sısısı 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 karşısına çıksam ne yapabilir acaba yazmış. Hiçbir şey yapamam. Böyle random atan birisine hiçbir şey yapamam. Ne yap Bu boşluğa kafa falan atıyor. Gayet haklı diyorum. Yüzüne karşı yumruk diye bağırsam aklını yitirir. Of. Oh. Gerçekten tek bir videodan bütün hayatımı özetlediler hani böyle. Bütün hayatımı anladılar sadece 15 saniyelik bir videodan. Tokat manyağı yapar kevgire çevirir o kadının TikTokcusunu drogba formalı bir tarafta şey çocuğu koymuş. Büyük ihtimal bu seni de senin bütün aileni de kevgire çevirir bu çocuk. Çevirir yani. Bunlar hiç esnaf dayana şahit olmamışlar. Lisede hiç dayak yememişler. İlkokulda servisle gidip gelmişler. Sütten 3 yaşında ayrılmış ana kuzular hepsi. Baby face'ini çizerler tatlım. Siteden çıkma dışarı. Yine 15 saniyelik bir TikTok videosundan bütün hayatımı özetleyen birisi. Bir, ben Ankara Çinçin'de büyüdüm. <laughs> hani Çinçin'de büyüdüm ve ondan sonra ben 19 yaşındayım. 15 yıldır Mamak'ta yaşıyorum. Eğer Ankara hakkında nazik bir bilgim varsa oturduğum yerlerin nasıl yerler olduğunu anlamış olman lazım. Evet, ilkokulda servisle gidip geldim. Sütten 3 yaşında ayrılmış ana kuzuları hepsi. 15 saniyelik bir videodan nasıl bu kadar çok şey çıkarabildim bilmiyorum. Ama Allah gerçekten sabır versin. Meslekseli 11. sınıf bir Kürt bunu Kafesiyle <laughs> Allah'a kavuşturur yazmış. Yani buna diyecek bir şeyim yok. Hükman sen de kavuşturur. Gerçekten kavga etmiş biri bilir ki ağzında kürdanla mevzuya girersen muhtemelen ağzına 20 tane dikiş atarlar. Ağzında kürdanla kavga girmek galiba Yeşilcan filmlerinde kaldı zaten. Ulan buna ne kızlar düşmüştür adaletini <laughs> dünya demiş. Harbiden ben de ve ben o videoyu gerçekten eğlendiğim için yapmıştım. İzlerken de çok güldüm. Yalan yok videoda kendimi de beğenmiştim. O yüzden paylaştım. Ben bu kadar ilgi göreceğini beklemiyordum. Twitter'a düşüp benim aile hayatımın hani <laughs> ağza alınmayacak ailesel değerlerime küfür edileceğini hiç ben düşünmemiştim bu videoyu yayınlarken. Ben sadece hoşuma gitmişti ve kendi kendime gülüp atmıştım. Tırnakçı Cemil'in 7 yaşındaki piçi bunu yer amına koyayım yazmış. Tırnakçı Cemil kim bilmiyorum. 7 yaşındaki bir çocuk yani vallahi yar. Helal olsun olsun. Afiyet olsun. Lekü <laughs> kesemed. De, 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 de gülmekten bayılacağım yazmış sonra biri de bunu paylaşan kişiye şey olarak bence sokakta 10 yaşında iki tane çirgene görse Muhammed Ali bile yolunu değiştirmelidir demiş evet bu arada drogba formalı bir çocuk gördüğünüzde siz de yolunuzu değiştirmelisiniz aynen böyle genel olarak böyle kulaklıktan çalan müzik beni rahatlattı en azından küfürlerin ağırlığını üstümden biraz attım umarım siz de o müzikle atabilmişsinizdir genel olarak böyle yani sosyal medyada bir şeyler üretmek gibi bir planınız varsa ailevi değerlerinizi bir kenara bırakmanız <laughs> ve gururunuzu ve onurunuzu da bir kenara bırakmanız gerekiyor. Çünkü sadece 15 saniyelik bir videodan bütün hayatımı özetlediler az önce. Bugün kötü yorumları okudum. Eğer yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Sen videoyu beğenmeyi unuttuk. Ben gir. Ben. Kendinize iyi bakın. Bye bye.